Sevgili gençler merhaba. Bugün sizlerle karışımı ayırma teknikleri konusunda hazırlamış olduğumuz kimya sorularının çözümlerini gerçekleştireceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Ayırma yöntemleri bileşenlerin bazı fiziksel özelliklerinin farklı olmasından yararlanılarak uygulanır. Buna göre aşağıda verilen ayırma yöntemi ve ayırma yönteminin dayandığı fiziksel özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Seçenekleri incelediğimde A seçeneğinde ayırma yöntemi olarak diyaliz verilmiş, fiziksel özellik ise çözünürlük olarak belirtilmiş. Bu hatalıdır. Çünkü diyaliz tanecik boyutunu kullanır. Tanecik boyutu farkından kan ve kan içerisinde bulunan metabolik atık birbirinden ayrılır. B seçeneğinde bulunan yüzdürmede yoğunluk farkı kullanılır. Doğru. C'de basit damıtma kaynama noktası farkı. Doğru. Özütleme yani ekstraksiyon çözünürlük farkı. Doğru. Ve süzme yönteminde tanecik boyutu farkından yararlanılır. Burada yanlış olan A seçeneği olduğu için doğru cevabımız A seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Karışımları ayırmak için kullanılan yöntemler arasında ayrımsal kristallendirme, mıknatıslama, diyaliz, ayırma hunisi kullanma yer almaktadır. Buna göre verilen ayırma yöntemleri kullanılarak aşağıdaki karışımlardan hangisi ayrıştırılamaz? Yemek tuzu, şeker ve suyu ayırmak için ayrımsal kristallendirme yöntemi kullanmamız gerekmekte. Burada bu yöntemi kullanmış olduk. Su ve karbon tetraklorür birbiri içerisinde çözünmeyen sıvı maddelerdir. Su polar yapıdadır. Karbon tetraklorür apolar yapıdadır. Dolayısıyla birbiri içerisinde çözülmeyen yani emülsiyon halinde bulunan maddeler ayırma hunisi kullanılarak ayrıştırılır. Ayırma hunisini de kullanmış olduk. Demir tozu, kükürt tozu. Burada demir, kobalt ve nikel manyetik özelliği bulunan maddelerdir. Ve mıknatıslama yardımıyla demir tozu kükürt tozundan ayrıştırılabilir. Bu yöntemi de kullanmış olduk. Kan ve metabolik atık. Burada kan ve metabolik atığı birbirinden ayrıştırabilmemiz için diyaliz yöntemini kullanmamız gerekmekte.
Evet, su ve iyot ise yine birbiri içerisinde çözünmeyen, su polar, iyot ise apolar bir maddedir ve katı durumdadır. Su ve iyotu birbirinden ayrıştırabilmek için özütleme yani ekstraksiyon yönteminin uygulanması gerekmektedir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Deniz seviyesinde eter, etil alkol, aseton ve sudan oluşan karışımın ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrılma sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir atmosferde kaynama noktaları eter 36 derece Celsius, etil alkol 78 derece Celsius, aseton 56 derece Celsius ve su 100 derece Celsius'ta kaynamaktadır. Burada ayrımsal damıtma yöntemi kullanılırken öncelikle kaynama noktası düşük olan madde ayrılacaktır. Daha sonra bu sıcaklık arttıkça ayrılma olayı devam edecektir. Kaynama noktası en düşük olan 36 derece ile eterdir. Yani ayrımsal damıtmada en önce eteri elde ederiz bu karışımdan. Daha sonra 56 derece Celsius'la aseton ve 78 derece Celsius'la etil alkol, en sonda 100 derece Celsius'la su ayrımsal damıtma yöntemiyle karışımdan ayrılmaktadır. Dolayısıyla burada cevabımız C seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Karışımların ayrılması ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Öncülleri inceleyelim. Birinci öncülde bileşenlerin ayırt edici özelliklerinden yararlanılır. Doğru. Homojen karışımlar süzme ile ayrılabilir. Yani burada homojen karışımlar çözelti olarak da adlandırılabilir. Süzme ile ayrılamaz. Bu sebeple bu ifade yanlış. Kimyasal yöntemler kullanılır. Hayır. Karışımların ayrıştırılmasında fiziksel yöntemler kullanılır ve bileşenlerin kimyasal özelliği değişmez. Kimyasal özellik değişmez. Yani bu ifade de hatalıdır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Zeytinyağı su karışımını ayırmak için kullanılan yöntem aşağıdaki karışımlardan hangisini ayırmak için uygulanabilir? Türk kahvesi. Burada Türk kahvesini ayırmak için dinlendirme ve süzme yöntemleri kullanılır. Ayran ve çorba için ise dinlendirme Aktarma veya süzme yöntemi yine uygulanabilir. Benzin su için burada birbiri içerisinde çözünmeyen heterojen bir karışım oluşturur. Benzin ve su emülsiyondur. Yani ayırma hunisi ile ayrılacak. Kan ise diyaliz yöntemiyle ayrılmaktadır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.